Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz teyzemgilden gelirken motorumuz sıkıştı.
Ya motorumuz sıkışmaz. Yani tam doğrusu arkadaşlar şöyle.
He. Çocuklar sıkıştırmış.
Ben anlatayım.
Biz teyzemgilden geldik.
Arkadaşlar biz arkadaşlar
Durun. Arkadaşlar ben hemen anlatayım. Teyzemgilden geldik. Birisi bunları böyle sıkıştırmış. Biz de gittik.
arkadaşlar biz
Halat aldık şöyle gördüğünüz gibi halat aldık. Böyle sıkışmış.
arkadaşlar elli liraya aldık bunu sizin için. Ahırın oraya biz kum taşıyorduk. O, da, o sırada teyzemgile gidiyorduk. Arkadaşlar ondan sonra bir geldik ki bunu biri böyle yapmış. Kuzenlerimizden de eve kalmış. Acaba kuzenlerimiz mi yaptı diye düşündük, gittik sorduk. Yok dediler. Abi bizim haberimiz yoktu. Zaten gittiğimizde e, mısır falan yiyorlardı. İşte mısır falan yiyor. E, ben de inandım onlara.
Üzüm yiyorlardı arkadaşlar.
İnşallah siz yapmadınız dedim gerçekten.
Portakal falan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bağladık. Şimdi çekeceğiz.
Bak
Arkadaşlar bir de kaç aydır video çekmiyoruz deyince. Arkadaşlar yorum yazmıyorsunuz. Hiç şey yapmıyorsunuz. Yani arkadaşlar böyle olmaz. Siz eğlenin diye bu YouTube çekiyoruz.
bilme. Anne ne acaba?
Altı abonemiz var daha, takip edin.
Bilme bilme.
Arkadaşlar ne olur ya. Adım, yorumlara adınızı yazın, bize selam yollayacağız. Buradan şimdi arkadaşlar çekiyoruz. Hatta ben de çekiyorum.
Evet. Hadi arkadaşlar çekiyor.
Dur Tayyip sen git.
Allah.
Arkadaşlar şimdi yıkıyorum.
Bakın izleyin. İzleyin izleyin. Kanıt. Kanıt. Kanıt işte. İşte kanıt size. İşte onu.
Arkadaşlar gidiyorum bak motorlar kendi gibi.
Hadi.
Arkadaşlar şu an itiyorum. Lütfen beni bir
<laughs> Çekti lan vallahi. <laughs> Arkadaşlar getir getir. Getir getir getir. Getir. Uhu.
Evet arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar. Kuzenlerimiz mi yapmış?
Hani bilmiyorum arkadaşlar şu kadar topla yani.
Çekemedik arkadaşlar. Yani traktörde bu kadar gücü varsa yani inanamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuza e, abone olun.
Şimdi geldik. Type bir dakika. Type. Type.
Arkadaşlar şimdi motorları falan şey yapacağız.
Type. Let's go. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi şu an gösteriyoruz, geldik.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Aynı topraklar aynı toprak.
Bak arkadaşlar buraya yol yaptık o kadar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şuraya kendimizi keşke kanter yaptık. İneklerimiz işte böyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak arkadaşlar bizim yaptığımız yerden başladık.
Bakın arkadaşlar ya yarım iki saat.
Arkadaşlar küçücük kasadan iyi buradan başladık. Bak gel. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani küçücük kasayla elli kaç dakika sürdü biliyor musunuz? İnanmayın arkadaşlar.
İki saat.
Bir saat sürdü, bir buçuk saat.
İki saat.
İki saat sürmüş olabilir dedim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi abone olmayı unutmayın. Bugün, bugünlük video bu kadar. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz.